Herkese merhaba. Bugün sizlerle zamanda geriye yaklaşık dört bin yıl öncesine gidiyoruz ve tarihin en önemli ama aynı zamanda en acımasız adalet sistemlerinden birine, Hammurabi Kanunlarına derin bir dalış yapıyoruz. Gelin bu antik metnin ardındaki şaşırtıcı gerçekleri hep birlikte ortaya çıkaralım. Konuya sizi doğrudan o dönemin atmosferine sokacak bir soruyla başlayalım. Şöyle bir hayal edin. Antik Babil'desiniz ve bir kadın bir meyhaneye giriyor. Sizce başına ne gelirdi? Bir tahmin yürütün bakalım. Cevap, ölüm. Evet, inanması gerçekten güç değil mi? Ama cezası buydu. Bu bile tek başına o dönemin adalet anlayışının ne kadar sert olduğunu gözler önüne seriyor ve aklımıza şu soruyu getiriyor. Peki neden? Böylesine acımasız bir cezanın sebebi ne olabilir? İşte bu sorunun cevabı kanunların ta kendisinde yatıyor aslında. Çünkü bu kurallar kendi içinde müthiş bir çelişki barındırıyordu. Bir yandan şok edici derecede zalim, öte yandan kendi çağı için inanılmaz bir devrimdi. Bakın, görüyorsunuz. Ölüm cezası öyle sadece cinayet gibi en ağır suçlara verilmiyordu. Kaçak bir köleyi saklamak ya da bir kadının kocasını terk etmesi gibi, yani bugünden bakınca inanılmaz görünen, toplumsal düzeni bozan eylemler de ölümle cezalandırılıyordu. Bu bize neyi gösteriyor? Babil toplumunda düzenin, mülkiyetin ve ailenin ne kadar ama ne kadar katı bir şekilde korunduğunu. Peki insan kendine soruyor değil mi? Bir kral neden bu kadar sert kanunlar yapma ihtiyacı duysun ki? İşte bunu anlamak için Hammurabi'nin bu kanunları yazmasından önceki dünyaya bir göz atmamız lazım. Evet, karşımızda Hammurabi var. Milattan önce on sekizinci yüzyılda, yani bugünkü Irak topraklarında yükselen Babil İmparatorluğu'nu kırk küsür yıl yönetmiş bir isim. Ve hükümdarlığının sonlarına doğru da mirasını sonsuza dek değiştirecek o ünlü yasa metnini oluşturmuş. Hammurabi'den önce durum neydi derseniz, işte bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Adalet diye bir şey pek yoktu. Tamamen keyfiydi. Düşünsenize, bir kralın o günkü keyfi sizin yaşayıp yaşamayacağınıza karar verebiliyordu. Herkes için geçerli, yazılı hiçbir standart yoktu. Tam bir kaos ve belirsizlik hakimdi. İşte Hammurabi'nin çözmek istediği temel sorun da tam olarak buydu. Amacı bu keyfi yönetim kaosuna bir son vermek, onun yerine öngörülebilir bir düzen getirmekti. Ve bulduğu çözüm bir taş sütun üzerinde yükselecekti. İşte bu işin en can alıcı noktası. Gerçekten radikal bir yenilikti bu. Düşünün, tarihte ilk defa yasa, kralın kafasından çıkıp herkesin görebileceği bir meydana, bir taşa kazınıyordu. Artık kurallar herkes için belliydi ve öyle kralın keyfine göre de değişemezdi.
Ama bu sistem ne kadar devrimci olursa olsun, kökleri hala o dönemin batıl inançlarına sımsıkı bağlıydı. Ve bu durum, suçluluğu belirlemek için gerçekten akıl almaz bir yönteme yol açtı. Nehir yargılaması. Buna tanrı yargısı deniyordu. Mantık da şuydu, suçluluk ya da masumiyet delillerle falan değil, doğrudan tanrıların müdahalesiyle belli olacaktı. Yani suçlanan kişiyi nehre atıyorlar, eğer boğulursa tamam tanrılar onu suçlu buldu diyorlardı. Ama bir şekilde hayatta kalırsa masum olduğu kanıtlanmış sayılıyordu. Adaletin ilahi bir güç tarafından dağıtıldığına dair bir inanç. Hı, çok ilginç. İşte tüm bu tuhaflıklara, bu acımasızlığa rağmen Hammurabi kanunlarının asıl mirası, bugün bile bizim dünyamızı şekillendiren çok temel bir fikir, hukukun üstünlüğü. İşte bu, çıkarılacak en önemli ders, belki de. O, sadece kendi vatandaşları için kurallar koymuyordu, hayır. Aynı zamanda kendisinden sonra gelecek kralların da elini kolunu bağlıyordu. Bu ne demek? Bu, hukukun üstünlüğü dediğimiz o temel kavramı yarattı. Yani kral dahil hiç kimse ama hiç kimse yasaların üzerinde değildir fikri. Ve bu fikir binlerce yıl sonra modern anayasaların temelini oluşturacaktı. Peki, hukukun üstünlüğü gibi büyük, soyut bir kavramın ötesinde, Babililerin bizim gündelik hayatımızı etkileyen daha somut, daha elle tutulur mirasları var mı acaba? Cevap evet ve sizi epey şaşırtabilir. Bu inanılmaz taş sütun, düşünsenize yazıldıktan sonra binlerce yıl boyunca toprağın altında kaybolup gitmiş. Ta ki bin dokuz yüz bir yılında yeniden keşfedilene kadar. Bu keşif sayesinde de bizler dört bin yıllık kanunları hiçbir aracı olmadan doğrudan kendi metninden okuma şansına eriştik. Ve geldik son en şaşırtıcı bağlantıya. Hiç düşündünüz mü? Bir dakikada neden altmış saniye var? Ya da bir saatte neden altmış dakika? Evet, doğru tahmin. Babilliler altmışlık sayı sistemini kullanıyordu. Bugün bir saati altmış dakikaya, bir dakikayı da altmış saniyeye bölmemizin sebebi tam olarak bu. Yani bize hukukun üstünlüğünü miras bırakan o medeniyet aynı zamanda zamanı nasıl ölçtüğümüzü de belirlemiş oldu. Ve işte bu düşünceyle bitirelim. Hammurabi kanunları evet, tutarlılığı açısından bir devrimdi ama içinde hiç şefkat yoktu. Bu durumda bizi adaletin doğası hakkında zamana meydan okuyan o temel soruyu sormaya itiyor.